Burada yapmamız gereken, tabii camiye gittiğimiz zaman kadın erkek ilişkilerine dikkat edeceğiz. Nikah düşecek kadınla erkek birbirini böyle yan yana duramaz, el sıkışamaz, ne bileyim, kadınların yeri ayrı, erkeklerin yeri ayrı. Ha, camilerde bunu karışmamaya dikkat edeceğiz. Erkekle kadın namazda kıla, camiye gittiği zaman teravihe yan yana durarsa namaz fasid olur. Fasid olur. Kadınlar, erkekler yan yana duramazlar. Aralarında işte en az bir saf boşluk olacak kadar bir veya bir perde, görmeyi engel olmayacak ama aralarında bir şey setir olacak, örtülecek bir şey olacak. Böyle buna dikkat edecekler. Bir, cami Allah'ın evidir. Camiye ibadet için gidilir. Camiye gidildiği zaman gördüğümüz şeyleri söylüyorum. Cami sohbet yeri değildir. Aa komşu nasılsın? Kızını gelin ettin mi? Oğlunu eve? Yo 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 yo. Cami bunların konuşulacağı yer değil. Cami ibadet yeridir, tesbih yeridir, namaz yeridir. Camiye girdiğimiz zaman böyle lafları etmeyeceğiz. Çünkü ibadet yeri orası. Dedikodu hiç yapmayacağız. Böyle dünya laflarını etmeyeceğiz. Eğer kerahet vakti değilse namaz kılacağız. Tahiyyetül mescid derler ona. Peygamberin sünneti bu. Ama sen gittin, herkes ezan okunmuş ve sen de namazın ilk sünnetini kıldın mesela. O hem tahiyyetül mescid yerine geçer hem de sünnet yerine geçer. Elhamdülillah bunlara dikkat edeceğiz. Ve tabii şuna da arz etmek istiyorum sizlere. Camiye gelen ilk kişi ilk safta olmasını her zaman söylüyoruz. Hedef alacak. Çünkü sevaplar dağıtılırken, çünkü cemaatle namaz kılındığı zaman yalnız kılınanlardan 27 kat fazla sevap alıyor. Evet, böyle cemaatin bir fazileti var. Bu fazilet dağıtılırken ilk defa imama en yakın olanlardan başlıyor. İmama en yakın olanlar, tabii imamın arkasında bir iki kişi boş bırakılmalı. Hani imam da insandır, abdesti kaçar, şu olur bu olur. Onun yerine fıkıh bilen birisi yerine geçecek mesela. Namazı kıldırabilecek. Onun yerine boştan sonra sağ sol, sağ sol, sağ sol birinci saf doldurulacak. Ondan sonra ikinci safın ortasından başlanacak. Sağ sol, sağ sol, ikinci saf doldurulacak. Ondan sonra üçüncü safın ortasından başlanacak. Sağ sol böyle yapılacak. Ama işte bunu neye söylüyorum? Erken geliyor camiye. Camiye erken gitmek güzel bir şey. Çok güzel bir şey. Ama camide ön safa geçeceğine gidiyor arka safta şeye duvara dayıyor sırtını. Orada etme güzel kardeşim. Erken geldiğin için birinci safta bulunmak senin hakkın. Efendim yaşlılar erken gelsin ya, Allah Allah. Yaşlılar erken gelsin, ona gelme diyen mi var? Evet, buna çok dikkat edelim. Arka saflarda dursak namazınız geçersiz demiyorum. Ama büyük şeyi kaçırıyorsunuz. En çok sevap alacak olan, imama yakın olanlar Şeysini, maddesini kaçırıyorsunuz. Böyle ilk saftan ikinci saf, üçüncü saf böyle dolduraraktan ve kadınları da karışık olmayacak tabii. Yan yana karışık olmayacak. Zaten elhamdülillah ülkemizde bu uygulanıyor. Tabii bunu söylüyorum. Bazı yerlerde şimdi isim söylemiyorum. Kadınlar erkekler birbiri arasında karışıyorlar. Yo yo yo. Evet, hacca gidince hacılar da görürler. <laughs> Öyle değil.